Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl bu build yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bugün 8 saat önce 60 abone olmuştum. Şu anda 61 60 abone abonelerime, bütün abonelerime yani sizlere teşekkür ederim. Ama abone olmadan hiç nasıl bir kanal olursa olsun abone olmadan izleyen insanlara yani çok kötü insanlar. Dünyanın en kötü insanları onlardır ha. Unutmayın bunları. Abone olanlar kraldır. Olmadan izleyenler yani. Neyse.
O ne demek öyle?
Neyse arkadaşlar. Abone olsunlar.
Kızdırma beni. Bartu ne abone olanlar?
Evet arkadaşlar. Bu yıl dünyama gireceğim. Bu dünyada ben ne baba proba yapılar yaptım görseniz çok iyi olacak. Yani nasıl gördüğünüzü anlayacaksınız yapının. Yapının ustası benimdir kardeş. Heh. Kaç dakika olduğunu göremiyorum. Neyse. Şu recorder çok iyi. Ya ben açılana kadar geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda dünyama girdim. Evet, burada YouTube, eskiden YouTube keş... What? Bir hatayla mı?